Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt. Şu anda Kayseri Erciyes'teyiz. Erciyes'te Kuzey Kayak Evi'ndeyiz. Arkadaşımız size şimdi snowboard bakımının nasıl olması gerektiğini anlatacak.
Merhaba. Snowboard bakımında öncelikle şurayı göstereyim abi. Derin yırtıklara yapmamız gerekiyor. Şu şekilde fazla yüzeysel olan yırtıklara dolgu yapmamamız gerekiyor. Çünkü dolgu ne kadar çok olursa board'un kayma seviyesi de o kadar düşer. Dolgu yaparken de tam olarak şu şekilde dolgu malzemesi silikon gibidir ama farklı bir malzemedir. Bunu bu şekilde damlatıyoruz. Damlatırken dengeli damlatmamız lazım. Çok yoğun damlatırsak board'un altını şişiririz.
Board'un altı koyu renkli olanlar için koyu mu tavsiye edersiniz?
Yani normalde aslında siyah dolgular var. Siyah dolgular daha kaliteli. Ama boardların altı hep desenli olduğundan dolayı ister istemez şeffaf kullanmak zorunda kalıyoruz. Şeffaf da tam şeffaf olmuyor ama biraz sarı lekeler bırakıyor. Ona rağmen yine de görevini yapmış oluyor. Da İnternetten alabilirler.
Bu dolguyu nereden alabilirler?
Mağazalarda bulunmuyor. Gerçekten bakım malzemesi bulmak çok zor. Genelde biz yurt dışından ya da şehir dışlarından getiriyoruz. Mesela Türkiye'de şu anda boncuk dolgu yok. Boncuk wax yok. Şu wax'tır. Bu wax'ı Türkiye'de bulamıyoruz. Türkiye'de genelde sıvı wax'lar var ya da kuru wax'lar, sabunlu wax'lar. Onun için boncuk wax'lar daha sağlıklı oluyor. Bunu genelde yurt dışında, internetten, yani Türkiye'de var ama hep internet üzerinden. Kara borsaya düşmüş halde malzemeler.
Hı hı. Sonra o dolguyu yakıyorsunuz ve damlatıyorsunuz.
Bunu dolguyu yakıyorum. Dolguyu damlattıktan sonra, kendi kuruduktan sonra daha sonra bunu kazıyoruz fazlalığını. Şimdi en fazlalıklarını alıyorum.
Düz bir zemin haline getiriyorsunuz.
Düz bir zemin haline getiriyorum. Daha sonrasında zımpara yapıyorum. 140 derecede ütü, 140 derece sıcaklıkta ütüyle yapıyoruz. Ama bunu fazla gezdirir, fazla basarsa, bir yerde sabit tutarsa tamamen board'un altındaki plastiği şişirir ve daha sonrasında o board'u biraz düzeltmek imkansız hale gelebilir. Yani sezonu kapatırken de board'u bakımlı bırakmakta fayda var.
Bitti.
Şimdi bunun altını niye yapıyoruz?
Gencim, bunu niye soruyorsun? Söyle bakalım.
Mermi gibi uçtu ya abi. Pistin anasını alacaksın yani.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Yarıştan önce mi sürüyordunuz bunu siz?
Yarıştan önce sürüyor abi.
Oldu ya. Şu şekilde.
Görüyorsunuz değil mi?
Altının bakımda yaptık. İlacını da sürdük.
Tıpkı yeni bir board gibi.
Yarın testini göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.